Şimdi gelin bu fiziksel gerçeklikten yola çıkıp çok daha derin, felsefi bir alana doğru yol alalım. Büyük düşünür İbn Arabi, yüzyıllar önce sanki tam da bunu özetlemiş. Eğri yol, hakikatin taşıyıcısıdır. Düz yol, kopar. Ne kadar müthiş bir söz değil mi? Düz yolun kırılganlığı ve eğri yolun o taşıyıcı gücü. İşte fizikten felsefeye mükemmel bir geçiş. İşte şimdi kendimize sormamız gereken o büyük soru geliyor. Ya hayatta taşıdığımız o yükler, o ağırlıklar bizi kırmak için değil de tam tersine bizi o zincir gibi esnek ve dayanıklı bir forma sokmak için varsa? Nedir bu hayatın ağırlığı dediğimiz şeyler? İşte o sorumluluklar, geçmişten getirdiklerimiz, korkularımız, kederlerimiz, omuzlarımızdaki beklentiler. Tıpkı zincirin kendi ağırlığının onu aşağı çekip şekil vermesi gibi bu yükler de bizi bir forma sokmaya çalışıyor. Ve meselenin özü de tam olarak bu. Amaç fırtınalar karşısında dimdik, kaskatı durmaya çalışmak değil. Çünkü biliyoruz ki düz çizgi eninde sonunda kopmaya mahkumdur. Asıl güç o yüklerin altında kırılmadan bükülebilmekte, esneyebilmekte. Üstelik bu sadece güzel bir metafor da değil, mimaride Gaudi'nin o inanılmaz yapılarına bakın ya da mühendislik harikası.